Fotoğraf tarihinin en tanıdık yüzlerinden biri Afgan kızı İstanbul'da. Steve McCurry'nin bin dokuz yüz seksen dört yılında Pakistan'da çektiği bu fotoğraf yayın dünyasının en tanıdık fotoğrafı unvanına sahip. Peki onu bu kadar ünlü yapan ne? Tophane-i Amire'de devam eden The Haunted Eye sergisini ziyaret ettim. iki yüz on iki Fotoğraf Festivali kapsamında açılan sergi, McCurry'nin elli yılı aşkın fotoğraf üretiminden yüz altmış fotoğrafa ev sahipliği yapıyor. Farklı kıtaları, Afganistan, Tibet, Çin, Kamboçya dahil olmak üzere birçok ülkeyi ve dünyanın doğal harikalarını gezen ve fotoğraflayan McCurry, bu sergideki seçkisinde küratör Ann Mori'nin de desteğiyle çoğu daha önce gösterilmemiş fotoğraflarını gün yüzüne çıkarmış. McCurry'nin eserleri foto muhabirlik ve sanat arasındaki çizgiyi özgün bir biçimde yorumluyor. O sadece çatışmaları ve doğal afetleri değil, farklı insani duyguları da eserlerinin merkezine taşıyor. Bu yüzden savaş muhabiri etiketi onun pratiğini tam karşılamıyor. Tabii McCurry'nin işi tartışmasız değil. Son yıllarda bazı eleştiriler aldı. Meslektaşları onu sahneleri düzenlemek, Photoshop kullanmak gibi sebeplerle suçladılar. Foto muhabirliği açısından bu etik bir sorun olarak görüldü. Hatta onu temsil eden ünlü fotoğraf ajansı Magnum bir süre McCurry'nin bazı fotoğraflarını sitesinden kaldırdı. Ama asıl mesele şurada. Bir fotoğraf gerçeği mi göstermeli yoksa estetik bir biçim olarak hayal gücünü de yansıtabilir mi? Ve işte karşımızda Afgan kızı. Sovyet işgali sırasında Afganistan'dan kaçan Şerbet Gula bakışlarıyla bize farklı duygularını hissettirebiliyor. Yeşil ve iri gözleri sanki bizi her yerde takip ediyor gibi. Kırmızı giysisiyle de çok güçlü bir kontrast yaratıyor. Bu bakış ve kıyafet tamamen anlık, doğal bir sahne olsa da McCurry bir yabancıydı ve geleneksel Peştun kültüründe kızın ailesinden olmayan bir erkek tarafından fotoğraflanması hoş karşılanmazdı. Fotoğraf içinse daha iyi bir ışığın ve sade bir arka planın bulunduğu bir yere götürülmüştü. Yani Steve McCurry'nin fotoğrafları genellikle belgesel ve estetik arasındaki bu sınırda duruyor. Gerçeği kayda geçirmekle onu kurgulamak arasında. McCurry kendini bir hikaye anlatıcısı olarak tanımlıyor. Aslında aktardığı şey haber değil, hikaye. Amacı gördüğü güzelliği dünyayla paylaşmak. İnsan fotoğraflarıyla sosyal medyanın sebep olduğu hissizleşmeye karşı bakışımızı tazeliyor. Sergide dolaşırken fark ediyorsunuz. Mesele sadece görmek değil, görülmek. Dünyaya bakışınızı değiştirebilecek ve empati gücünüzü tazeleyecek bu güçlü sergiyi kaçırmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.